Sosyal medya fenomenleri Bahar ve Nihal Candan tutuklandı. Dün akşam bu saatlerde bir son dakika gelişmesi olarak aktarmıştık bunu. Kararı duyan Candan kardeşler adliye koridorunda sinir krizi geçirdi sevgili seyirciler. Kanal D Haber, Bahar ile ablası Nihal Candan'ın ifadelerine ulaştı. Zengin görünmek için fotomontaj yaptık dedikleri ortaya çıktı. Gelin ifadelerdeki diğer detaylara birlikte bakalım.
Bahar Candan tuhaf bir gülüşle.
Yine gülümsüyorsunuz.
Ablası Nihal Candansa podyumda poz verir gibi çıkmıştı emniyetten. Candan kardeşlerin adliyede tüm neşesi kaçtı. Tutuklandıklarını öğrendiklerinde ikisi de hüngür hüngür ağladı. Sosyal medya fenomeni Bahar'la Nihal Candan suç örgütüne üye olmak ve kara para aklamak suçlarından salı sabahı gözaltına alındı.
İddialar hakkında ne söyleyeceksiniz? Suç örgütüne üye olmakla suçlanıyorsunuz diye.
İki gün emniyette kaldılar. Sorgularının ardından da adliyeye sevk edildiler.
Çetenin vitrini miydiniz?
Candan kardeşlerin emniyet ve savcılıkta verdiği ifadedeki çarpıcı detaylara Kanal D Haber ulaştı.
Hiçbir şeyin sahibi değilim, her şeyin bekçisiyim.
Bahar Candan çetenin mağdurları ikna ettiği o yemekli toplantılara ablasıyla birlikte on bin lira karşılığında reklam yüzü olarak katıldığını söyledi. Ama o yemek masalarında suç işlendiğini bilmediğini belirtti.
Ablası Nihal Candan'la birlikte suç örgütünün vitrini ve para kasası oldukları iddialarını reddetti.
Benim çok iyi kontrol edilmem lazım.
Bahar Candan sosyal medya hesabında paylaştığı para dolu çanta ve helikopter fotoğrafı ile ilgili de onlar Photoshop dedi.
Geceleri bu tarz giyinen bir kızın taksicilik yapması beklenemez.
Bahar Candan kendini lüks bir yaşantım yok diye savundu. İdolünün zenginler olduğunu, zengin gibi görünmeye çalıştığını, hatta böyle davranmanın da onu çok ama çok mutlu ettiğini söyledi.
Çete lideri Onur Apaydın'la olan bağlantısıyla ilgili soruya adını Kaan olarak biliyordum. Meğerse bu yalanmış. Gerçek ismi Onur Apaydın'mış. Ablamın sevgilisiydi. İlişkileri bir yıl sürdü. Sonra da benimle görüşmeye başladı. Beraber yemeğe de çıktık. Keşke onu hiç tanımasaydım yanıtını verdi.
Türkiye'nin her yerine gittim ve insanlar böyle Bahar Candan falan dediler.
Nihal Candan da kardeşi gibi benzer bir ifade verdi. Hakkındaki suçlamaları kabul etmeyip sevgilisi olan çete lideri Onur Apaydın'ın kendisini de kandırdığını söyledi. Savcılık sorgusunun ardından nöbetçi mahkemeye sevk edilen Bahar Nihal Candan'la diğer şüpheli tutuklandı. Nihal Candan mahkeme salonundan çıktıktan sonra adliye koridorunda cezaevine gitmek istemiyorum lütfen diye hüngür hüngür ağladı.
Bahar Candansa cezaevine götürülürken asıl suçlular dışarıda, benim hesabımda para yok diye bağırdı.
Suçlular dışarıda, burada beni alıyorlar, hesabımda para yok, hiçbir şey yok.
Polisler Candan kardeşleri son sağlık kontrolünün ardından Silivri cezaevine götürdü.